Bin yılın felaketi olarak da adlandırdığımız büyük yıkımın birinci yılını geride bıraktık. Üzüntülerimizi ne nedenle ortaya koyarsak koyalım, ateş düştüğü yeri yakıyor. 6 Şubat sabaha karşı yaşanan acılar, hissedilen tükenmişlik duyguları, kaybedilen umutlar ve yitirilen canlar ancak yaşayanların benliğinde gerçek ifadesini bulmuştur. Bugün bir kez daha anımsadığımız bu kötü günün bir benzerinin gerçekleşmemesi temennisiyle depremde kaybettiğimiz insanlara Allah'tan rahmet, yaralı kalan ve yeni bir yaşam biçimiyle hayata tutunan kardeşlerimize sabır, metanet ve mücadele azmi diliyorum. Bir seçim döneminin de zemininde idrak ettiğimiz bu acıların siyasetin malzemesi ve seçim vaatlerinin ana argüman olarak kullanılmasının esasen olayın ciddiyetini ve vehametini yok edecek girişimler olarak değerlendirileceği hususunu milletin meclisinden hatırlatmayı tarihi ve siyasi sorumluluğumuzun bir gereği olarak gördüğümüzü belirtiyor. Aziz milletimizi ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum.